Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Gündemi değerlendirmek üzere tekrar sizlerle birlikteyiz. Aramıza hoş geldiniz diyoruz yeni katılan izleyicilerimize. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhabalar Bayram Bey.
Merhaba Özgür Bey.
Evet, bugün ABD istihdam verisi bekleniyor. Beklenen 280 binin üzerinde bir rakam, yani 280 bin civarı bir rakam bekleniyor. Bu rakam gelirse de Fed'in elinin daha da güçleneceği yönünde, 75 baz puan faiz artışı ile ilgili daha da güçleneceği yönünde. Nitekim zaten Eylül ayı içerisinde 95 milyar dolarlık piyasadan bir para çekileceği söylenmişti. Bu da küreselde doları birazcık daha maskülen yaptı. Borsalarda bir düşüş sağlarken dolar bugün birçok uluslararası para birimi karşısında değer kazandı. Türk lirası karşısında da şu an itibariyle dolar 18.22 seviyesinde. Almanya tasarruf tedbirlerini hayata soktu, karanlığa gömüldü. BOTAŞ'ın ödemeler için fiziki dolar topladığı söylendi. Sanırım doların birazcık yükselmesinde bunun da katkısı olabilir diye düşünüyorum. Siz nasıl yorumlayacaksınız bu olayları?
Şimdi Özgür, şunu yapmak lazım. Dolar 2000 yılından bu yana son 20 senedir ilk defa dolar endeksi 110'a çıktı. Bütün dünyada dolar güçleniyor. Dolar niye güçleniyor? Önce ona bakmak lazım. Dünyada dolar niye güçleniyor ona bakmak lazım. Sonra Türkiye'ye dönelim. Doların dünyada güçlenmesinin en önemli etken sebebi Avrupa bölgesine göre, Euro bölgesine göre Amerikanların aldığı tedbirlerin çok daha hızlı olması, çok daha hızlı hareket etmeleri. Bu açık. Amerika şu ana kadar çok ciddi faiz artışları yaptı ama Euro bölgesi halen direniyor. Şimdi hani derler ya, geç kalmış adalet adalet değildir, geç kalmış <laughs> tedbir tedbir değildir. Tamam mı? Euro bölgesinde enflasyon %2 iken Avrupa Merkez Bankası gerçekten faiz artırımı ve piyasadan para çekimi başlamış olsaydı bugün enflasyon %9'lara çıkmayacaktı. Bugün açıklanan Euro bölgesi toptan eşya endeksi yıllık %37'lerde. Bu önümüzdeki dönemde, hani Türkiye'de de, Türkiye için de söylüyoruz, önümüzdeki dönemde Avrupa Birliği'ne tüketici enflasyon olarak yansıyacak. Bunun kaçarı yok. Çünkü o maliyetleri kim karşılayacak? Birileri karşılaması lazım. Diğer taraftan Avrupa'da PMI endeksleri dediğimiz satın almacıların, yani sanayi şirketlerinin satın almacılarının endeksi de sürekli düşüyor. Bu da enteresan. Bu şu demek, Avrupa'nın resesyonu kaçınılmaz. Tamam, şu dakika itibariyle baktığın zaman Avrupa resesyonu kaçınılmaz. Amerika'nın resesyondan çıkma ihtimali son derece yüksek. Niye? Çünkü Amerika'nın aldığı tedbirler çok önemli. Her ne olursa olsun Amerika'nın bütün hedefi şu an enflasyona kilitlenmiş durumda.
Dolayısıyla Amerika enflasyonu aşağı çekebilmek için bir taraftan piyasadan 100 milyar dolara yakın 95,5 milyar dolar para çekecek. Diğer taraftan da faiz artıracak. Peki bunun karşısında Euro ne yapıyor? Euro bölgesi ne yapıyor? Ne alacağı belirsiz, nasıl tedbir alacağı belirsiz. Kafalar karışık. İşte bu karışıklık önümüzdeki dönemde çok ciddi sıkıntılar yaratacak Avrupa Birliği ekonomisinde. Bu yaratacağı sıkıntılarda enflasyonu daha da artıracak, Euro'nun daha da değer kaybetmesine neden olacak gibi duruyor. Dolayısıyla Euro'nun dolar karşısındaki değer kaybetmesinin en önemli etkilerinin başında bu geliyor. Diğer taraftan Türkiye'ye döndüğüm zaman Türkiye bir taraftan Euro bölgesine ihracat yapıp dolarla ithalat yaptığı için sıkıntısı çok büyük. Çünkü sürekli dolar gelişi azalıyor. 3 gün evvel yapılan açıklamalarda baktığın zaman bir önceki aya göre Temmuz ayındaki dış ticaret verileri düştüğünü görüyorsunuz. %5,5 düşüş var ama ithalatta da onun karşısında artış var. <laughs> Dolayısıyla yıllık bazda da yine aynı. Baktığınız zaman bu rakamlar Türkiye'nin dövize ihtiyaç şiddetini artırıyor. Bugün de öyle. Şimdi BOTAŞ piyasadan para topluyor. Ne yapacak BOTAŞ? Nereden para bulacak? Piyasadan para toplaması lazım. Spot piyasada firma görevlendiriyor. Ne diyorlardı geçen hafta devlet tarafı? Rusya'dan para geliyor, bilmem nereden para geliyor, 20 milyar geliyor, 25 milyar dolar havada uçuşuyordu. Oysa o sırada devlet ile manipülasyon yapılıyormuş. Bu onu gösteriyor. Niye? Çünkü öyle açıklamalarla saptırıp piyasadan para topluyorlar. Çünkü ikili üçlü fiyatlar oluşmuştu geçen hafta. Önceki haftada oluşmuştu. Yani son 15-20 gündür ay başından, Ağustos'un başından itibaren piyasadan para topları açıklandı. Devlet bunu kendisi açıklamıyor ya da BOTAŞ kendisi açıklamıyor. Bunu kim açıklıyor? Amerikan haber ajansı Bloomberg açıklıyor. Bloomberg Türkiye'de de Bloomberg Amerika açıklıyor. Ne kadar garip değil mi? Biz devletimizin verilerini, bilgilerini gidiyoruz Amerikalılardan öğreniyoruz. Ya böyle bir şey olur mu? Sen bunu yaparsan
Dünkü programımızın içeriğinde Rusya verileriyle almıştık. Yine Bloomberg'ün haberiydi. TL'de devalüasyon riski Rusya tarafından yapılan bir analiz sonucu ortaya çıkmıştı.
evet. Tabii yani zaten biz bunu biliyorduk ama biz söylediğimiz zaman insanlar tepki gösterdi. Ha şimdi Rusya diyor ki Türkiye'de Türk parasında devalüasyon riski çok yüksek. O nedenle yatırım yapmayı düşünmüyoruz. Nasıl olacak şimdi? Dolayısıyla
Ama şimdi BAE açıklamaları devreye girdi. BAE ile yeni böyle görüşmeler, yeni çalışmalar.
evet. Evet. Devalüasyon maalesef Türkiye'de devalüasyon riski çok yüksek. Türk parasının değer kaybetme olasılığı çok yüksek. Hem Avrupa'daki gelişmeler hem Türkiye'de gelişmeler diğer taraftan şimdi enflasyon daha da artacak. Şu an yapılan zamların Eylül ayı enflasyona etkisi 2 puan. Minimum 2 puan. Daha da üzerine çıkacak, hadi 2 puan olarak hesaplıyoruz. Birinci dalga. Çünkü enflasyona yönelik veya temel endüstriyel girdilere yönelik bir karar aldığın zaman bunun etkisi bumerang gibi oluyor. Dalga dalga büyüyor. Bunlar çok ciddi sıkıntılar. Dolayısıyla aldığın zaman ilk etapta gelecek %2'lik bir kere enflasyonumuz garanti. Hiçbir şey olmasa bile %2'lik enflasyon şu an cepte. Onun üzerine neler gelecek onu hep beraber göreceğiz. Şimdi bakın gaz fiyatları Avrupa'da son bir yılda İnanılmaz bir yükseliş göstermiş. Yaklaşık 10 kata yakın yükseliş göstermiş. Tamam mı? Artmaya da devam ediyor. 4000 euroya doğru da megawattı artmaya devam ediyor. Metreküp. Peki sen bunun karşısında ne tedbir aldın? Hiçbir tedbir almadın. Bunun faturanı giderek kabarıyor. Bu da enflasyonu patlatıp gidecek. Dolayısıyla sıkıntı büyük. Yani önümüzdeki günlerde enflasyonla devalüasyon farkının giderek artacak olması, dolayısıyla kura yukarı yönlü çok ciddi baskı yapacak. Artık sona doğru gelinmiş durumda. Son koz oynandı. Bankalara, şirketlerin döviz tevdiat hesaplarındaki parayı azaltın. Yoksa size %3 komisyon koyuyorum dedi. Maliyetinizi artıracağım dedi. İnsanlar bunu şey yapacaklar mı? %3 komisyonu. Eğer bankalar insanlara ben senden %3 kesiyorum, %1 kesiyorum derse insan paraları çeker. Bu sefer sistem sıkıntıya girer. Yani bankacılık sistemi sıkıntıya girer. Şimdi bankaların bütün maliyeti, para maliyet hesapları her şey değişti. Herkesin kafası karışık. Bu durumda ne oluyor? Kredi de kullandıramıyor bankalar. Bir tek tüketici kredileri var. Orada da faizler %3,5'u bulmuş durumda. 3'ün çok üzerine çıkmış durumda. Şimdi araba satışlarında %17,3'lük düşüş. Bu ne demek biliyor musun? İnsanların araba alacak parası yok demek. Bu insanlar aynı zamanda ev alacak parası da yok demek. O zaman
Araba konusunda bu ÖTV beklentisi de birazcık düşüşü sebep olmuş olabilir.
bakın fiyatların düşmesi değil, satışların düşmesi. Bakın satılan arabalara baktığın zaman ÖTV'si yüksek, %80'in üzerindeki araçlar satılıyor. %70 ve altındaki araçlar satılamıyor. Oradaki talep %2,8, yukarıdaki talep %90. Burada orta ve alt gelir grubunun araba alma lüksü yok abi. Bitti. Bu insan aynı zamanda ev alacak paraları da durumları yok. Durumlar o kadar kötü. Bu ekonomi büyümeyi frenliyor. Ticareti de frenliyor. Bu devletin gelirlerini de frenleyecek. Yani ne olacak? Vergi toplayamayacak. Dolaylı vergiler dediğimiz en çok gelir elde etti. KDV, ÖTV gibi vergiler devlet toplayamayacak. Bu sefer bütçede sıkıntı doğmaya başlayacak. Maalesef şu an Ankara her yerden sıkışıklığa doğru gidiyor. Bu çok ciddi sıkıntı. Çok ciddi sıkıntı.
Evet, o sıkıntıları da ne yazık ki vatandaş olarak en fazla biz hissedeceğiz. Çünkü geçtiğimiz hafta büyüme rakamları açıklandığı sırada büyüyenlerin biz olmadığı da yine rakamların içerisinde gizliydi.
Yani açıklan.
Bunu da konuştuk zaten.
Ya bakın şöyle bir örnek daha vereyim. Bütün dünyada şu an gıda fiyatları 5 aydır düşüyor. Türkiye'de de sürekli yükseliyor. Niye yansımıyor bize?
Bugün de küreselde tahıl fiyatlarında düşüş yaşandı.
Yani tabii mantığı yok maalesef yani. Şu an ekonomide mantık yok ortada. Rakamlar gizleniyor, rakamlar birbirini tutmuyor. Orta vadeli program açıklanacak, göreceğiz. Orada rakamlar birbirini tutmayacak. Bir bağ yok, bir korelasyon yok.
Evet.
Dolayısıyla böyle ekonomi yönetiriz. Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama sıkıntı maalesef sonbaharda ve kışın çok daha büyüyecek. Umarım büyümez ama şu an gidişat bunu gösteriyor.
Herkes ayağını yorganına göre uzatmak konusunda hassas olsun diyelim.
Evet, evet. Evet ama kurdaki artış baskısı inanılmaz şiddetleniyor. Bunu da belirteyim, altını kalın kalın çizelim.
Evet.
Bu arada hafta sonu pazar günü soru cevap bölümü sevgili izleyicilerimizin bildiği üzere hafta sonu yanıtlanmasını istediğiniz sorularınız varsa bu videonun altında yoruma yazabilirsiniz. En azından taze ve sıcak sorularla biz de sizin sorularınızı yanıtlamış oluruz. Teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.